Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmu teslimi ala seyyidina Muhammed. Men arsalahu Allahu rahmeten ve huden lil alemin. Ve ala sairi ihvanihi minen nebiyyin vel murselin. Ve âli kulli ve sahbi kulli ve salihin. Amma ba'du. Değerli aziz ve muhterem Müslümanlar, El-Adiyat suresini bitirdikten sonra bugün inşallah El-Kâri'ah suresini açıklayacağım. Bu sure Mekke'de inmiş olup on bir ayetten oluşmaktadır. Kâri'a kapı çalan demektir, kapıyı vuran demektir. Ama bu ayette geçen El-Kâri'a tabii ki başka bir manası var. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El-Kâri'a. El-Kâri'a yani kıyamet anlamındadır. Ey el-kıyame ve sa'a. Ve zâlike ennehu takra'u kulûbel halâiqi bi ahvâliha ve efzâ'iha vel qar'u ad-darbu şedîd. Nasıl ki biri gelip kapıya gum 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 vuruyorsa kıyamet böyle olacak. Yaratılmış olanlar kendini o güne, o ana hazırlamayanlar için kalpleri korkudan patlamak üzere. Mel kâri'ah nedir? O kâri'a nedir? O da hâzâ istifhâmun el murâdu bihi ettehvîl. Yani bu da bir soru ama bu olay çok büyük, ilginç, büyük bir olay olduğunu anlama, anlatmak içindir. وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ. O ne olduğunu bilir misin? O da وَهَذَا اسْتِفْهَامٌ عَلَى جَهْلِ التَّعْظِيمِ وَالتَّفْخِيمِ لِشَأْنِهَا لِلتَّخْوِيفِ. Yani korkutma amacıyla bu olayı büyük olduğunu göstermek için bu şekilde soru sorulmuştur.
يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوثِ. İnsanların ateşin etrafını sarmış pervaneler gibi olur. Yani قال البخاري كغوغاء الجراد يركب بعضه بعضا كذلك الناس يجول بعضهم في بعض. Yani karış, kar, çekirgeler bir arada çok oldukları zaman nasıl üst üstüne biniyorlar, iç içe giriyorlar falan. İnsanlar o günden öyle bir halde gelecekler ki ne yapacaklarını şaşırdıkları için, korku içerisinde oldukları için birbirine girerler. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ. Dağların da atılmış renkli yüne dönüştüğü gündür. O Kari'a ise. Yani renkli yün elle açıldığı zaman bazı bayanlar yorgan veya döşek yaptıklarında elle açıyorlar. Nasıl böyle şişiyor? İnsanlar da sanki renkli yün gibi olacaklardır. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ. O gün kimin tartılan ameli ağır gelirse, yani sevapları bu Müslüman olan kimse sevapları günahlarından daha ağır gelirse bu kimse direkt cennete girer. Azapsız cennete girer. Çünkü kıyamet gününde terazi var. İki kefeden oluşan bir terazi var. Bu mahkeme duvarında bir terazi çiziyorlar. Onun gibi şekil babından ama tabii çok daha büyük bir terazidir. Onun başında Cebrail melek ve Mikail melek dururlar. Müslüman olan kimse gelir, sevapları bir kefeye, günahları ise diğer kefeye katılır. Bazı alimler demişler ki Rakib ve Atid'in yazmış oldukları defterler, kitapları olduğu gibi katılır. Ve bazı alimler demişler ki içindeki sevap ve, ve günahlar alınır ve keffeye katılır. Tabi peygamberler gibi bazı insanların günahları yok. O zaman sadece sevap keffesine katılır. Kafirler gibi kafirlerin sevabı zaten yok. Sadece günah keffesine katılır. Şimdi kimin sevapları daha ağır gelirse bu kimse direkt cennete girer. Allah hepimizi onlardan eylesin.
وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. Ameli yeni olana gelince, yani bir ayeti atlattık. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Yani o gün kimin tartılan ameli ağır gelirse, yani sevabı daha çok olursa, işte o hoşnut edici bir yaşayış içinde olur. Yani cennette olacaktır. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ. Ameli yeni olana gelince, yani zayıf olana gelince, ameli yani iman etmemiş olan kimse gelince anlamında, بِأَنْ رَجَحَتْ كَفَّةُ السَّيِّئَاتِ عَلَى كَفَّةِ الْحَسَنَاتِ أَمَّا الْكَافِرُ فَلَيْسَ فَلَا حَسَنَاتَ لَهُ فِي الْآخِرَةِ فَلَيْسَ لَهُ إِلَّا كَفَّةُ السَّيِّئَاتِ. Yani mümin olan sevapları kefeye katılır, günahları varsa diğer kefeye katılır. Sevapları daha fazla gelecek olursa direkt cennete girer. Bu mümin olan kimse şayet günahları daha ağır gelirse bu Allah'ın meşiyeti altındadır. Allah dilerse onu affeder ve cennete girer azapsız. Allah onu affetmezse cehenneme girer. Hakikati azabı çektikten sonra Müslüman, mümin olduğu için cehennemden çıkar ve cennete girer. Günahları ve sevapları eşit olursa, bir milyon sevap, bir milyon günah eşit olursa, sevapları daha fazla değil ki direkt cennete girsin, günahları da daha ağır değil ki cehenneme girsin. Bunlara ehli araf denir. Kur'an-ı Kerim'de El-A'raf diye bir sure var. Bunun hakkındadır. Bunlar cennetin sürü üzerinde veya cennetin dışında biraz beklerler, daha sonra cennete girerler. Yani cennete ilk girenlerle giremez, işlemiş oldukları günahlardan dolayı. Burada bir sevabın ne kadar önemli olduğunu anlarız. Bir milyon sevap, bir milyon günah. Bir sevabın daha fazla olursa direkt cennete girer bu kimse. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyurdu. La tahkiranne minel ma'rufi şey'en velev en telqa ahâke bivecihin talq. Hiçbir iyiliği küçümseme. Yani azdır, sevabı azdır diye deme. Müslüman kardeşine karşı yüzüne gülümsemek dahi bu gülümsemenin sevabı var. Bundan dolayı biz şu anda özellikle bu zamanlarda sevaba çok ihtiyacımız var. Çünkü amelimiz sahabeye göre, tabilere göre, tabi tabilere göre, ehli selefe göre, büyük zatlara göre çok azdır.
Yani Zeynel Abidin, Hazreti Hüseyin'in oğlu Ali Zeynel Abidin günde bin rekat namaz kılardı. Sünnet namazlarından, e, nafile namazlarından. Bin rekat günde kılardı. Osman radıyallahu anh iki rekatta hatim indirirdi. Ebu Hureyre on binlerce zikir çekerdi günde. Biz ne yapıyoruz? Bundan dolayı biz çok sevaba çok ihtiyacımız var. Bundan dolayı hiç hiçbirimiz hayırlı amelden kaçmasın. Bu hayırlı amelleri kıyamet gününde bunları göreceğiz. Ve evliyalar dahi ahirette derler ki keşke daha fazla hayırlı ameller işleseydik. Keşke. Bu evliyalar dahil. O zaman bizim halimiz ne olacak? Bundan dolayı biz dünyadayken kendimizi ahiretteki hesaba hazırlamalıyız. Büyük zatlardan biri yanda biri ile beraber iken bir mezarlığın yanından geçmiş. Ölüyü defnettiler. Defnettikten sonra bu zat yanındakine demiş ki sen onun yerinde olsaydın ve sana müsaade edilmişse tekrar dünyaya gelirsen ne yaparsın? Dedi ki tevbe ederim, namaz kılarım, kul hakkı varsa helal ettiririm, şunu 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 yaparım. Dedi ki tamam, şimdi zaten hayattasın. Yap o zaman. Yani ayete geçtiği gibi Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe vel tenzur nefsun mâ kaddemet ligad. Ey iman edenler, Allah'tan korkunuz ve ahiretiniz için ne hazırladıysanız ona bir bakınız. Biz de bakmamız gerekir. Ölüm anı her an gelebilir. Ölüm meleği her an gelebilir. O zaman hazır olmayan bir kimse işi çok zor olacaktır. فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. Yani işte onun anası, yani yeri yurdu haviyedir. قَالَ قَتَادَةَ اَيْ مَصِيرُهُ اِلَى النَّارِ فَهُوَ يَهْوِي فِي جَهَنَّمَ مَعَ بُعْدِ قَعْرِهَا. Yani bu kimsenin sonucu cehennemin dibidir, kafir ise. Ta ki cehennemin dibine kadar yetmiş yıl mesafe uzunluğunda cehennemin dibine kadar iner. Şimdi o ayette niye anası geçiyor? Ve summiyet bizalike li'ennel asla sükûnel ummahat. Ona anası dendi çünkü bebekler, hayvanların yavruları direkt anasının peşine koşar. Anası nerede? Kendisi de oradadır. Bu da onun yeri, kalacağı yer, yurdu cehennemin dibidir kafir ise. Günahkar bir Müslüman ise Cehenneme girerse tabii ki cehennemin dibine kadar inmez. İnnel münafıkîne fi'd-derkil esfeli minen nâr. Yani münafıklar, o kafirler cehennemin dibindedirler. En alt tabakadırlar. Günahkar olan Müslüman o yere ulaşmaz. Onun azabı başka yerdedir. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ. O haviye nedir diyebilir misin? Narun hamiye. Ey narun şedidetul harareti belagatin nihaye. Yani kızgın ateş, şiddetli ateş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde şöyle buyurdu. Ukide alen nâri fi elfu âmin hatta biyaddat. Bin yıl cehennem yandı, kırmızıydı ta ki bembeyaz olana kadar. Ve ukide aleyha elfu âmin hatta ihmarra, hatta ihmarrat, sonra biyaddat, sonra isveddet. Ukide alen nâri elfu âmin hatta ihmarrat ve elfu âmin hatta biyaddat ve elfu âmin hatta isveddet fehiye sevdâ'u muzlime. Bin yıl yanık kaldı, kıpkırmızıydı, bembeyaz olana kadar. Bu halde yani bembeyaz halinde yine yandı, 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 siyah olana kadar. Ve bu halde yandı, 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 sımsiyah, zifiri olana kadar ve şu anda kapkara, zifiri bir şekilde kafirleri beklemektedir. Allah bizi ve sizi cehennemin azabından korusun. Vallahu subhanahu ve teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.